Sadagallahul Azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun. Weselamu alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha. Hocam Allah razı olsun. Sesinizde güle sağlık. Her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan da da Kabe'mizde başladık. Allah inşallah bunun sonunu getirmeyi nasip eder bizlere. İnşallah. Allah razı olsun. Bu hastalık bizden sadece can almakla kalmıyor. Gelenek ve göreneklerimizi de alıyor. Bu illet yüzünden ne beraber iftarlar, sahurlar yapar olduk ne de teravih namazlarında omuz omuza namaz kılar olduk. Geleneklerimizi unutmayalım gençler. Gerekli önlemlerimizi alalım maskemizi takalım. Birbirimiz arasına mesafe koyup hiç olmazsa adet haline getirdiğimiz mukabelemizi yapalım. Gerçi tek suçlu korona değil ya bizler de suçluyuz. Eski geleneklerimizi yerine getirmekte eriniyoruz. Eskiden Ramazanlar böyle mi olurdu? Mahalleye uzun masalar serilir, tüm mahalle halkı bir araya gelir, topluca iftarlar olurdu. Bizim küçüklüğümüzde Oruç tutmamız için bizlere para verirlerdi ya da canımızın istediği bir yiyecek alırlardı büyüklerimiz. Biz bu gelenekleri unutturduk büyüklerin bize yaptıkları güzel şeylerin devamını devamını neslimize yapmadık. Neyse gençler sizlere de çok tuttum kusuruma bakmayın. bence ikindiği falan kıldım da ya şöyle öğleden sonra için mukabele de hocanın dedikleri içime ciz etti ya. Evet. Kesinlikle. İşte çok duygulandırdı hoca beni. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İhtiyaç sahibi çocuklar falan var. o mahallelere gidip acaba onların o işlerini mi satın alsak biz de? İmkanımız evet, yetmiyor. Güzel iyi. bir gelenek. Çikolata reis. olur, oyuncak olur. Olur reis güzel fikir. Vaktimiz de var. İnşallah yapalım. Aynen Ali Canlar falan da arayalım hemen. Ali Can eve çıkmıştı zaten. Emre'yi evet. ee, falan da hemen arayalım. Bugün gidelim ya. Evet, gidelim. Evet, reis. Tamam. Vaktimiz de var. Tamam olur güzel olur. Hadi. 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 Arayalım o zaman. Aşağıda dolmuş duraklarında oradan uçalım. Nerede kaldı? Geliyorlar mı? Aa geldiler. Selamünaleyküm. Selam, selam. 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 Ne yaptın? Başarılar dilediniz. Roşirleri hazırladık, çıkarttık. O yüzden, yüzden biraz da geç, geç kaldık, kusura tamam. bakmayın. Çok, Çok yolmuş ha. Elinize Sağ sağlık. İşimize sin, Sağ değil mi? Canlıyız, canlıyız. Allah, eyvallah. Ne yapalım? Aykın. Topa git, benim geçelim burada. Eyvallah. Ondan sonra bu olmuş. şu. arkadaşım. Selam aleyküm. Aleykümselam abi. Ne yapıyorsun abim? Nasılsın? İyiyim abi. Sen nasılsın? İyiyim ben de. İsmin ne? Emineniz. Emineniz. Polisim miyim? Polisim. Polisim. O zaman biz seni. Bir geleneğimiz var. Osmanlı döneminden kalma bir gelenek bu. Biz senin orucunu satın almak istiyoruz. O nasıl olacak abi? Eski bir gelenek. Küçük kardeşlerimizin daha oruç tutmakla mükellef olmayan küçük çocukların orucunu satın alarak onları daha çok oruç tutmaya teşvik teşvik etmek amaçlı bir gelenektir bu. Aynı zamanda bastırdığımız bir broşürle de bunu zaten okuyup anlayabileceğim bir yazı haline getirdik bir. Benim orucunu 10 liraya satın alalım. Abi benim orucumun değeri 10 lira mı? O zaman senin hattını kırmayalım. 15 lira olsun o zaman. Kardeşim 15 lira ne eksik ne fazla. Her şeye paran yeter. 15 lira anlaşalım. Ama abi orucun bitmesine iftara çok az kaldı. 2 saat, saat kaldı. Ne saat mi kaldı? Bir bakayım bir. Mı var? Son iki saat var kardeşim. O zaman var. kaç saatlerce oruç tuttuğuna göre hakkı 20, 20 lira da değil. Kapatalım o zaman. Ne sen beni üz, ne biz seni üzelim. 20 lirayla anlaşalım. Tamam bence. abi, o kabul. Gel hadi, anlaştık. Benim yıllarımın yırtık cepleri dolu hüsran Adım insan yoksa isyan varsa israf sorsan 3 günlük dördünde olurum anonim Bakarım ama göremem çünkü Ben ama bir bet değilim Hayır bu ben değilim Aslında manzara net değil mi? Bu çuvaldız benim tep değilim Ey dünya kıymet biçtik sana Yoldun sen biz yolcu Ey insan hayat geçip gitmen gereken bir yoldu Sessiz çığlıklar atarken insan Dünya dönüyor